Ya gerçekten inanamıyorum ya.
Güzel mahallemin güzel insanları.
Şahin, niye onun tepesine çıktın evladım? Dikkat et, düşeceksin.
Önemli bir duyurumuz vardı Ayşe teyzeciğim. Onun için çıktık.
Allah Allah, neymiş bakalım bu çok önemli duyurun?
Abilerim, ablalarım.
Ve kıymetli aileler.
Bu güzel gün bizim için, çocuklar için. Ama hangimizin içinde mini minnacık bir çocuk yok ki?
Konuya gir Şahin.
Kımıl kımıl, sevimli, yaramaz bir çocuk.
Kımıl kımıl.
Bu değerli günde siz büyüklerimizden bizler gibi eğlenmenizi, oyunlar oynamanızı istiyoruz. Birkaç dakikalığına da olsa çocuk olmak istemez misiniz?
Yani.
Şu garibana bir bakın. Bakın bakın, iyi bakın yüzüne. İşini özveriyle yapıyor. Ama çocuk olmak ne? Hiç bilmedi. Çocuk olmanın ne demek olduğunu bilse oturup ağlardı, ağlardı. Gelin hep beraber bir günlüğüne çocuk olalım. Bu güzel günü hakkıyla yaşayalım. Var mısınız oyunlara?
Varız, varız.
İşte benim mahallem.
Ya bu çok iyi bir fikir Şahin.
Evet. Zeynep nerede? Beraber oynayalım.
Zeynep. Zeynep şeyde.
Nerede?
Nerede Müge Zeynep?
Dondurma, canı dondurma çekmiş de aşağıdaki pastaneden dondurma alacakmış.
Ay, ya Zeynep'in boğazı üşürse?
Yok yok. O organik dondurma, yani boğazlarına bir şey yapmaz.
Tabii tabii. Bir de su falan alırım dedi.
Keşke giderken bize sorsaydı da biz de söylerdik Ahmet Mithat.
Ya dur panikleme Arzu, hemen telefonla söyleriz.
Yok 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 Ahmet Mithat amcacığım, canım amcam. Hiç arama sen. Biz de zaten oradan geliyoruz. Bir kilo falan dondurma kalmıştı. O da bitmiştir, yemişler şimdi.
Ha ya tüh, bitmiş Arzu.
Evet millet, nerede kaldık? Oyunlar başlasın. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz üzere yarışmacılarımız yüksek konsantrasyonla yerlerini almış bulunmakta. Birazdan yapacağımız işaret doğrultusunda yarışmamıza başlayacaklar. Ve son 2, 3, 4 başlayın.
Letafet! Letafet!
Evet, yarışmacılarımız başladılar. Çeneleri sık ve bahçeli dik bir şekilde ilerliyorlar.
Ahmet Mithat, aşkım ben şey yapıyorum, seni videoya alıyorum şu an.
Ve maalesef ki Ahmet Mithat abimiz yumurtasını düşürüyor.
Letafet! Letafet!
Kamil, hadi yavrum.
Letafet! Hadi Letafet!
Hadi Kamilciğim.
Ve Şevket abi ve Hasret ablanın çarpışması sonucunda ikisinin de yumurtası yere düşüyor. Bakıyorum ki Hüseyin abinin de yumurtası yere düştü. Letafet abla da düşürüyor. Kamil abi sona kalıyor. Geriden gelse de yarışmanın galibi olacakmış gibi gözüküyor. Ve kazanan Kamil abi.
Şimdi ne yapacağız Şahin?
Ya bilmiyorum ya. Yiğit Efe'ler gelene kadar onları oyalamamız lazım. Sen kafanda top mu sektirsen Müge?
Daha neler?
Kamil abiye koca bir alkış.